E, çok yaygın olarak görülen bir
Bodrum Kent Konseyi ve Universal Hospital Hastanesi'nin işbirliğinde hazırlanan Sağlık ve Eğitim Programı Kaymakam Doktor Mehmet Gödek Merdan'a sunuldu.
e, bu çalışması bizi memnun etti.
Bodrum Kaymakamlığı toplantı salonunda gerçekleşen sunumda Kent Konseyi'nden Başkan Hamdi Topçuoğlu, Başkan Yardımcısı Nermin Gönen, Genel Sekreter Filiz Uygun, Kadın Meclisi Eğitim Sorumlusu Gülhan Karay'la birlikte Universal Hospital Hastanesi Kardiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Osman Akdemir, Bodrum Devlet Hastanesi Başhekimi Operatör Doktor Oğuz Şahin, Özel Bodrum Hastanesi Başhekim Yardımcısı Uzman Doktor Nedret Tanacı, İlçe Sağlık Müdürü Doktor Nuray Oral, toplum sağlığı görevlileri ve bazı belediyelerden görevliler katıldı.
Özellikle sağlık konusunda, e, damar hastalıkları, bunlar konusunda seminerler istediler bizden. <clears throat> Bu seminerler sırasında Sayın e,
iki bin on üç yılında uygulanması planlanan programın sağlık ayağını üstlenen Universal Hospital Hastanesi adına konuşan kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Osman Akdemir, geliştirdikleri sağlık tabip programı hakkında bilgiler verdi.
E, bu Asurbanipal Kütüphanesi'nde, Nineveh'te, şimdiki Suriye sınırları içerisinde milattan önce üç bin dört binli yıllarda böyle bir sert nabız hastalığı diye bir nabızdan bahsedilmiş. Yani insanlar başlarında, enselerinde bir takım dolgunluklar hissedip
Pilot bölge olarak seçilen Cevat Şakir Mahallesi'nde başlayarak daha sonra bütün yarımadada uygulanması hedeflenen proje kapsamında vatandaşların tansiyon takipleri yapılarak tansiyon rahatsızlıkları hakkında eğitimler verilecek.
bir değerden itibaren yüksek tansiyon anlamına geldiğinde bin dokuz yüz seksenli vücut dediğimiz makinenin
Toplantıda bir konuşma yapan Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan, tansiyon rahatsızlıklarının çok yaygın olarak görüldüğünü, dolayısıyla böyle bir konuda çalışma yapan Kent Konseyi'nin çalışmalarından memnun olduğunu ifade ederek şunları söyledi.
İnsanlarımızın sağlığını ilgilendiren önemli bir konuda Kent Konseyimizin e, bu çalışması bizi memnun etti. E, İnşallah bundan sonra da e, bu şekildeki etkinliklerde, faaliyetlerde biz de elimizden geldiği kadar e, sizlerin yanında olacağız.
Ee, artık günümüzde sağlık yönetimi biraz karakter değiştirdi. Sağlık yönetimi çok yakın zamana kadar